I can't seem to look away.
Herkese merhaba arkadaşlar. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk olarak bir piyasa analizi yapacağız. Daha sonradan verdiğimiz ucuz coinleri bir analiz edeceğiz. Neler olmuş? Ee, bu Shiba'nın son durumu, Dogecoin'in son durumu, bunları araştıracağız arkadaşlar. Şimdi hepimiz videoyu izleyelim. Şöyle bir piyasaya baktığımızda Bitcoin'in fiyatı kırk dokuz binden, Ethereum'un fiyatı da üç bin sekiz yüzden piyasada yer alıyor. Son yirmi dört saatte en çok artan coinlerin arasında OneCoin, Bake, Solana ve X P R olarak gidiyor arkadaşlar. Ve bu arada A D A Coin'de aslında şu an, e, biraz düşük gösteriyor gibi olsa da A D A Coin son zamanlarda gayet sağlam bir yükseliş yaptı. Görüyorsunuz, e, iki kırkta değeri şu an A D A Coin'in. Güzel bir yükseliş yaptı. Piyasa değeri, market cap'ı bayağı yükseldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani yeni bir A H T geldi gibi gözüküyor. Diğerlerine bakacak olursak Dogecoin biraz daha yükselmiş. kırk altılara kadar düşmüştü. Tabii Elonmusk hala Dogecoin'de yeni bir projeler yapacağını söylüyor. Dogecoin'in ekibiyle çalışmak istediğini söylüyor. Bunlar da Dogecoin'e tabii ki de bir artış gösteriyor. Gördüğünüz gibi son yedi günde bir hala yükselişe devam ediyor Dogecoin. Shiba'ya bakalım arkadaşlar. Shiba'da bu aralar biraz düşüşe geçti. Ee, tabii herkes yüklendi yüklendi. Binance'de listeleneceğinden şöyle görüyorsunuz ki otuz altıdan on altıya kadar bayağı bir düşüş yaşadı. yüzde elliye yakın bir düşüş yaşadı arkadaşlar. Ee, sonra bizim verdiğimiz coinlere gelecek olursak arkadaşlar, e, bir coin'i sona saklıyorum. Şimdi Fox'a bakalım. Fox Finance'da, e, tekrardan bir yükselmiş, düşüş yapmış arkadaşlar. Git gel yapıyor. Tabi şu an bunun ne market cap'i ne de, e, toplam supply'si hiçbir şeyi gözükmüyor. Yani o konuda biraz sıkıntı ve marketlerinde de aslında, e, fazla bir markette yok. Zaten Hotbit'te bu kadar fiyata yok. Şu an Hotbit'te satış yok herhalde. E, Bitmart'la, e, PancakeSwap'ta var. Safemoon, Safemoon'a bakalım arkadaşlar. Safemoon'u ben vermedim ama sizde bu konuda bir şey göstereceğim. Şimdi, e, bizim iki tane coin'imiz vardı güvendiğimiz.
Şimdi arkadaşlar safemoon, safemooncash de bildiğiniz üzere e, buna yakın olarak çıkartılmış bir tokendir. Şimdi Safemoon'un adeti beş yüz seksen beş milyar adet varken e, tabii ki de e, safemoon, safemoon Cash'in daha fazla. E, şimdi size göstermek istediğim şey şu. Şu an bakıyorsunuz ki yani bu kadar adeti olan bir coin'in seksen altı milyon market cap'i var. Yani bu da şu an sadece bir X T'de var, bir de PancakeSwap'ta var diye biliyorum. Ya bir de böyle borsalarda var, finans borsalarında. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz ki beş milyar adet, beş milyar market cap'i var. beş milyar. Şu beş milyar market cap'in Safemoon'daki Safetest'e aktarıldığında arkadaşlar buradan iki sıfır silmesi demek. Nereden baksanız buradan iki sıfır silmesi demek. Hatta iki sıfır silmesi demek arkadaşlar. Yani burada üç, altı, yedi tane şey kaldığını düşünürsek, e, sıfır kaldığını düşünürsek ve bu iki sıfır attığını düşünürsek, yani bu zaten e, bine kadar yükseldi. Geri dönüşte sağlayacak. Yani sitesinden de e, baktığınız gibi arkadaşlar zaten e, bir CoinGecko'da listelendi. CoinMarketCap'te de uğraşıyorlar listelenmek için. Onu da yapacaklar. Sonra partnerleri ne açıklayacaklar yakın zamanda. Daha sonra da üç tane borsada listeleneceğini açıklıyor. E, safemoon evet miktar olarak bayağı bir fazla safemooncash. Fakat e, gelecek vadeten bir coin arkadaşlar. Dediğim gibi siz şu an bir yüz dolar attığınızı varsayın. Yani ileriki zamanda o yüz doları on bin dolar olarak alabilirsiniz. Yani bunlar imkansız şeyler değil. Yapılacak şeyler, olacak şeyler. O yüzden safemoon Cash'i her zaman değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Alın arkadaşlar, yani bu coin gelecek vaat ediyor. Dediğim gibi yüz dolar atamıyorsanız on dolar atın, beş dolar atın PancakeSwap'ta ya da girin X T borsasına. E, oradan alın yani bu coinleri ki gelecekte Dogecoin kadar olamasa da yani şurada üç sıfır, hatta şu Safemoon'un şeyine geldiğini düşünün arkadaşlar. Yani siz yüz dolarlık alış, alın şu an. Şu Safemoon'un değerine geldiğini düşünelim. Paranız yapıyor bir milyon dolar. Yani bunlar e, ileriki zamanda olmayacak şeyler değil. Neden derseniz yani Dogecoin'e bakın. Dogecoin nereden nereye geldi? Yani Dogecoin, Dogecoin'in birim fiyatı kaç tane sıfır var? üç tane sıfır, otuz beşten şu an elli üç sente kadar geldi. Yani bunlar hiçbir zaman olmayacak şeyler değil. Yine her zaman dent bekliyordum, dent bekliyordum. Yani Şöyle Dent doksan beş bin, Dogecoin yüz yirmi dokuz bin. Yani şu Dent'teki para, pardon, Dogecoin'deki para Dent'e aksa Dent Dogecoin'den daha çok yükselecek. Yani bakın şimdi ee, şöyle göstereyim size. üç tane sıfır kırk beş. Şu anda yani buralarda da üç tane sıfır vardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani bunlar olmayacak şeyler değil. Küçük bazlı tokenlere insanlar daha çok e, yükleniyorlar. Bunun hatta maksimal satması bile daha fazla hani. O yüzden değerleneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Unutmayın, ee, güzel projelerse onlara yatırım yapın arkadaşlar. Ve ben safemoon Cash'in de ee, güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Yani ileride güzel kazançlar yapacağını düşünüyorum. O yüzden değerlendirmenizi her zaman tavsiye ediyorum. Yani bu kadar miktarlı coin seksen altı milyon market cap'i varsa bu yüz seksen altı milyon dolar arkadaşlar bir milyar sekiz yüz altmış milyon dolar. Yani o konuda kafanız rahat olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beni Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.